Merhaba arıcı dostlarım, takipçi arkadaşlarım. Ee, bugün e, bu arıyı altıncı ayın yedisinde e, böldüm. Neden böldüm? Ee, kışın ana arı e, lazım olduğu zaman bu kolonilerimden ana alacağım. Destek amaçlı bir ramka, iki ramkaya düşüreceğim bunu. Herhalde dört beş çerçeve var. Tam içini bilmiyorum. Yani burada şu anda ben size göstereyim. Şöyle. Şöyle şurada yirmiye yakın bir arım var. Bunların hepsini bölmüşüm. üç ramkalı, dört ramkalı, iki ramkalı böyle bölmüşüm. Bana ana arı lazım olur diye her arıcının da yapması lazım. Ee, geride bir arısı olması lazım. Yani zarar gördüğü zaman bunlardan takviye yapacağım. Ben bunları şu anda diğer arılarım bir kısmı kestanede, Borçka'da, bir kısmı da Ardahan Göle'de, çiçek balında. Ee, zayıf olanlar orada güçlendiriyorum. Bunları da yirmiye yakın ko-, e, koloniyi de zaten üç dört tane de bu senenin anasını yapmıştım erkenden. Ee, Göle'de şu anda bu senenin yeşil damgalı iki bin yirmi dört model, e, analarımız, e, şu anda çıktı çıkacak. Yumurta atmış atmamış onları kontrol edeceğim. Bu altıncı ayın yedisinde bu arıyı, ana arısını, e, başka, e, şey yani kestim. Bu anasız bıraktım. Bakacağız bu yumurta atmış mı atmamış mı? Bugün ayın yirmi altısı herhalde, yirmi yedisi. Yani yirmi gün oldu. yirmi günde çıkmış, döllenmiş, gelmiş mi? Döllenmişse, e, ana arının arkasına bakacağım beyazlık var mı diye. Oradan anlayacağım. Eğer döllenmiş ise bunu hafta sonu göleye getireceğim. Orada geliştirmeye çalışacağım. Gelişirse koloni olarak kalır. beş altı ramka ruşet koloniye aktarırım. Kışın öyle devam eder. Yani elimde olsun diye ana üretimini yapıyorum. Şimdi buna bakacağım. Nedir ne değil diye. Az kaldı, telefonda gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dört çerçevelik bir arım. Şu anda arım hiç kızgın değil. Demek ki ana herhalde ya yumurta atmış ya çiftleşmeden gelmiş. Buna bakıyorum böyle. Burada erkek gözleri var şerbetli. Böyle bunu bırakıyorum.
Arkaya bakmadım. Arkadan normal. Hı hı. Evet, arı kızmaya başladı. Şöyle hafif bir duman ve şöyle çerçevemi çıkarttığım zaman bir şöyle bakıyoruz ve bu renge bir bakın arkadaşlar. Bu benim sır mumlarından yaptığım mum. Bu organik mum. Görüyorsunuz ne kadar çok seviyor. Rengi de belli oluyor. Şöyle ortasını, ortaya da bir tane şey yapmıştım. E, ham mum atmıştım. Bir ona bakacağım. Yani çok dolu üç ramkaydı. üç ramkalıktı. E, çok bal koyduğundan dolayı yumurta atacak yeri olmaz diye ortaya ben bir tane böyle ham mum koydum ve şimdi bakıyorum şişirmiş. Evet, bunu şişirmiş, göz balı koymuş. Anayı göremiyorum. Evet, yumurta atacak kadar şey yapmış, şişirmiş yani. Yani arımız döllü olsa, yani yumurta atmaya başlasaydı buraya e, yumurta atacaktı. Şöyle koyalım bunu. Birinci ramkadan başlayalım. Bir anamızı görelim. Evet. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Görüyorsunuz şu anda komple bu bal bak yarısını sırlamış kestane balıyla, altı polenli ve diğer yerlerde göz balı var. Çok dolu bir ramka. Bunun neresine yumurta atacak bu arı? Atamaz. Ondan dolayı ben ona çığ mum verdim. Yetiştirsin, şişirip yetiştirsin diye.
Bakın arka tarafı da aynı. Görüyorsunuz. Yani elinizde şişmiş mum varsa onu verebilirsiniz. Çünkü arının yumurta atacak yeri bu petekte yok. üç ramkayla böldüm bunu. Arıyı ezmiyoruz hiçbir şekilde. Yavaş bakıyoruz. Bugün eldivenim yok. Şöyle. Evet. Ah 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 ah. Kızlarım. Yavrum. Herhalde böyle kızıyor bu arı. Büyük bir ihtimalle ana döllenmemiş. Öyle tahmin ediyorum. Eğer döllenmiş olsaydı böyle bir hareket yapmayacaktı. Eminim. Çünkü daha uysal olacaktı. Evet, şimdi biz burada bir tehlike görüyoruz. Burada yüksük yapmış. Şuradan göstereyim ben. Bakın çıktığı yüksük de şu. Görüyorsunuz. Ananın çıktığı yüksük bu. Burada ne var? Yalancı bir meme yapmış şu anda. Bunu atıyoruz. Bir bakalım anasını görebilecek miyiz? Evet, burada da bir tane yalancı yüksük yapmış yeni. Acaba anasını kesti mi? Ne yaptı? Büyük bir ihtimalle bu anasını kesti galiba. Şunu da şöyle bırakalım. Son çerçeveye geliyorum.
Arının hareketi öyle. Aha, anayı gördüm. Ama ana da çok ince ya. Göstereyim şöyle hemen. Alayım. Şöyle. Şimdi burada şu anayı göstereceğim ben size. Nereye gitti? Evet. Nereye gitti? Nereye nereye? Evet, şu anda görmeniz lazım. Nereye gitti? Evet, şurada köşede. Evet, şunu görüyor musunuz? İşte anay. Evet. Şunu şöyle bırakalım. İnşallah telefon düşmez. Bir elimde ramka. Ha, şöyle duralım. Yani bir ana arıya bakalım. Nereye gitti? Bir e, kış tarafına bakacağım. Yok. E, döllenmeye çıkmamış. Çok ince bir ana. Onu da nasıl becerdi? Ne yaptı? Ana da o köşedeydi. Ezmeyeceğiz anayı. Çok dikkatli davranmam lazım. Evet. Hı hı. Evet. Bu işlem bu kadardı. Ana da döllenmeye gitmemiş. Kolonimizde. Bunu burada bırakacağım. Bunu göle getirirsem orada yabancı arılarla çiftleşebilir. Benim burada kara kovanım var. Bırakmışım. Onun anaları daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Şurada kara kovanımı görüyorsunuz. Kendine yaptığından dolayı gözler çok büyük oluyor. Erkekler de çok kaliteli oluyor. Kafkas ırkı işte buradan geliyor. Erkekten geliyor. Ondan dolayı ben burada yapmak istiyorum ve bu e, benim köyde dışarıdan hiç arı gelmiyor. Buradaki bizim köylüler yapıyor. Yaklaşık beş on kişi yapıyor. E, kovanlar da burada, dışarıda çıkmıyor. Hiçbir yaylaya falan getirmiyorlar. Sadece bu köyün içinde oluyor. Kendileri ana üretiyor. Yani biraz da izole bölge diye e, düşünüyorum. E, bir e, ben gidiyorum yaylaya. E, bir de bir iki arkadaşım gidiyor. Gerisi bu köyde.
Yani güzel bir ana olması için burada yaptırmaya çalışıyorum. Güzel döllensin diye. E, farklı ırkları karıştırmak istemiyorum. Ardahan Göle'ye gittim mi orada bir dünya gelen e, ırklar var. Onlarla çiftleşmemesi için burada e, bırakacağım bunu, bu koloniyi. Eğer e, şimdi bakacağım yirmi e, koloninin içinde kaç tanesi yumurta atmışsa ya da kaç tanesi döllenmiş ise onları getireceğim. Çünkü e, taşıma sırasında e, kesebiliyorlar. Başıma gelmedi ama e, kesebiliyorlar anayı taşıma sırasında, dölsüz anayı. Hiç başıma gelmedi ama öyle olabiliyor. E, arıcı arkadaşlarımız söylüyor. Koloniyi gördük. sekizli kovanda üç ramkayla bölmüştüm. Bir tane ortaya atmıştım. Çünkü yumurta atacak yeri yoktu. Onu şişirmiş, göz balları koymuş. Halen doğada, doğadan geliyor. İki tane de yan tarafa koymuşum. Hammum. Bu arıyı burada bırakacağım. Göle getirmeyeceğim. Yaptığım işlem buydu. Ana kontrolü. Şimdi diğerlerine bakacağım. Böylelikle gideceğim sırayla. Hepsini çekmeye gerek yok videoyu. Yani yaptığım iş bu. Taşıma sırasında ana döllü olması lazım. Dölsüz anayı kesebiliyor. Çünkü o riske girmek istemiyorum. Herkese kolay gelsin. Takipçilerime buradan selamlar. Sorusu olan varsa yazabilir. Konuşalım, birlikte halledelim. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere, kolay gelsin.